Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kendi projemden bahsedeceğim. Projemiz T Z K şifreleme isminde olmak üzere üç kişi ile beraber yaptığımız bir ekibimiz var. Ben Bugra Caydam olmak üzere UĞUR GÜNDÜZ ve Münevver Duman'la birlikte yaptığım, geliştirdiğimiz bir proje. Projemizin amacı web alanında veya nesne tabanlı programlama alanlarında kripto şifrelemedir. Projemizin kapsamı web, mobil, nesne tabanlı programlama olmak üzere birçok alanda verilerimizin şifrelenmesini sağlamakta. Güçlü yönlerimiz oluşturduğumuz projemizde NIST testlerimizden kanıtladığımız üzere geçmişten günümüze kullanılmamış ve öznel olduğu için ele geçirilmesi zor olmasıdır bu projenin. Zayıf yönlerimiz ise projemizin daha yaygın kullanılması gerekmektedir. Öncelikle e, burada NIST testimizi başlatacağım sizlerin de görmeniz için. Run test dediğimiz zaman T X T dosyamız burada. Testimizin bütün testlerden başarılı olduğunu burada görebilirsiniz. Daha sonrasında projemizin arayüzünden bahsedeceğim öncelikle. Projemizin arayüzü sadece e, giriş ve kayıt ol olmak üzere iki tane web sayfasından oluşuyor. Sadece şifrelemeyi göstermek amacıyla geliştirdiğimiz proje olduğu için bunlardan bunlar var sadece. Kayıt olan alanında buraya rastgele bir giriş yapıp size şifrelendiğini göstereyim. Şuradan da hatta şeyimizi de, veri tabanımızı da açalım. Daha öncesinde oluşturduğum üç tane e, random bir şekilde şey var. Örnek vermek gerekirse UĞUR GÜNDÜZ olsun ilk başta ismimiz. Mailimiz de gunduz at gmail nokta com olsun. Şifre oluştururken ben şifreyi şu anda size de söylemek adına bir iki üç dört beş altı yapacağım. Şifremiz tekrar girilmesi istenmektedir ve şifremizin en az altı karakter olması gerekmektedir. O yüzden bir iki üç dört beş altı yaptım. Bu şekilde şifrelerin ikisinin de birbiriyle aynı olduğunu görebiliriz. Aynı olmazsa zaten program hata veriyor. Hatta öncelikle aynı değil şekilde yapalım. Farklı şifre olduğu için durum hata verdi bize. Tekrardan dolduruyorum bunları. Şifreyi ikisini aynı yapacağım.
Kayıt ola tıkladığımız zaman giriş yapabileceğimizi ve ana sayfadan giriş yapma yerine geldik. Ve burada refresh yaptığım zaman sayfamı veri tabanında az önce oluşturduğum, e, şifremizin şu şekilde bir şifre olduğunu görebiliyoruz. Bu bizim, e, kendi şifreleme algoritmamızdan geçen şifre. Yani normalde şifrenin çözümüyle birlikte bunun bir iki üç dört beş altıdan oluştuğunu göreceksiniz. Fakat bizim yaptığımız şifreleme sayesinde, e, ele geçirilmesi çok zor bir şifreye dönüşüyor bu şekilde. Daha sonrasında da buradan gündüz et gmail nokta com ve şifreyle de giriş yaptığımız zaman şifrenin doğruluğunu kanıtlamış oluyoruz. Projemizin kodlarına gelecek olursak, projemiz boş bir ana sayfadan oluşuyor. İçerisine herhangi bir şey yapmadık. Sadece girişin sağlanıp sağlanmadığını gösterdik. Veri tabanı bağlantımızın oluştuğu, ıı, yer. İşlem nokta P H P'de oluşturduğumuz kullanıcı kayıt ve kullanıcı giriş için gereken, e, işlem fonksiyonları. Buna tekrar dönüş sağlayacağım. Login P H P'miz bulunuyor. Login P H P'miz zaten daha demin, e, görüntüsünü gösterdik size. Bir de kayıt ol P H P'miz bulunuyor. P H P ile yazmamdaki amaç veri tabanı bağlantısının daha kolay olması ve, e, daha kolay çalıştırılabileceğini düşündüm. Daha hızlı olacağını düşündüm. O yüzden P H P ile yazdık. İşlem P H P'ye tekrar döndüğümüz zaman şifrelememizin öncelikle M D beş şifreleme adımıyla başladığını görüyoruz. M D beş şifreleme amacımızın kullanılmasının sebebi hem, e, çok çok uzun şifreler oluşturmuyor. Yani, e, verimiz çok yüksek bir boyuta ulaşmıyor M D beş şifrelememizdeki am-, kullanım amacımız. O yüzden öncelikle, e, daha karmaşık bir sistem yaratmak için M D beş şifreleme kullandık. Daha sonrasında da A E S şifreleme ile, A E S yüz yirmi sekiz C B C şifreleme ile oluşturduğumuz key'imizi, e, projemize gömerek burada password'e atayıp şifrelememizi gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında giriş yapabilmek için de decryption kullanıyoruz. Yani öncesinde, e, A E S decryption'ını kullanıyoruz. Daha sonrasında tekrardan, e, password'ü M D beş şifreleyip ikisini karşılaştırıyoruz. Projemizin ana hatları bu şekilde. Projemizin, e, yazdığımız smart analizini göstermek için size tekrardan burayı açtım. Zayıf yönlerimiz dediğimiz gibi projemizin daha yaygın kullanıma ulaşması gerekmekte. Projemizin smart analizi projede depolama kullanım depolar, e, dosyalarımızı şifrelemeyi şey yapar. Projenin güvenliğini reklam ile anlatıp kısa sürede belli popülariteye ulaşılması istenmektedir.
Daha sonrasında projemizin giriş kısmında kullanıcı bilgilerinin, şifrelerin, banka hesap numaraları gibi özel bilgilerin çalınmaması gibi unsurlar için geliştirdiğimiz şifreleme algoritmasının karmaşıklığını sağlamamız. İş zaman planımız aynı şekilde e, şeyimizde bulunuyor, P D F'imizde. Ekip yapımız Bugra Caydam, UĞUR Gündüz ve Münevver Duman. Sistemin teknik tanımları kriptoloji olarak şifreleme geliştirdik. Kullandığımız programlama araçları Visual Studio Code'u kullandık. Aynı şekilde veri tabanı için Laragon'dan e, P H P MyAdmin'i kullandık. Bu şekilde görebilirsiniz. Daha sonrasında e, P H P, C S S, JavaScript ve H T M L, bunlar da görüntüleme e, adımlarımız için, oluşturmamız için. Eğitim planımızda yine aynı şekilde arkadaşlarımıza e, hepimiz birbirimize destek olarak bu projeyi sağladık. Testlerimizde e, ilk başta gösterdiğim gibi N I S testini gerçekleştirdik. Projemiz bu şekilde. Bakım planını gerçekleştirdik ve çözümleme adımları, daha sonrasında genel bakış, başarım gerekli, gerekleri, güvenlik, güvenilirlik, projemizin adımları, I S yüz yirmi sekiz C B C şifreleme ve çözümleme adımlarından oluşuyor. Projemiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.